Merhaba arkadaşlar. altıncı bölümdeyiz. Devam ediyoruz. Burada alınacak şeylerimiz varmış. Bunları bir alalım abi. Burada hep işe atanmış bunlar. Anasını sattığımın şeyini işini atamadık diye mi oldu bunlar ya? Neyse tamam. Buradan şeyimizi verdik. Buradan da siparişlerimizi verelim. Yarın ertesi gün hemen bir geçelim çaktırmadan şuradan. Ver babacığım. O alışverişe devam et. Tamam. Çık geri. Çık geri abi. Buradan da geri çık. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Kablo siparişimizi verdik mi? Bunu da vermişiz. Tamam. Buradan hemen geçelim.
As long as it's you, when you're with me, nowhere I'd rather be.
Dünden kalan bütün parçalarımız, siparişlerimiz gelmiş. Hepsi bizi bekliyor. Ee, buradan ilk etapta teslimatlarımızı alalım. Siparişlerimizin. Arkadaşlar kırmızı mavi kablo olayı beni çok yordu. Gerçekten çok yoruldum. Kırmızı mavi kablo isteyen müşteriden bıktım artık. Çünkü bir türlü yapamadık. Kırmızı mavi kabloyu böyle iç içe mi istiyor, farklı farklı mı istiyor? Yani çeşit çeşit yaptım, siparişini verdim. Bugün takıp deneyeceğiz. Olmadı artık yarın başka bir çeşit kablo alıp deneyeceğiz. Onu sonuca vardıracağız arkadaşlar. Hemen gidelim ona bir bakalım. Kendisi burada duruyor. Açalım kapağını, kablolarını bir takalım. İlk etapta bunları söküyorum. Yukarıdaki kablomuzu da alalım.
And they kinda cute.
Evet, kabloları takmaya başlayalım. Bir bakalım, kırmızı, yeşil, mavi kablo. Evet, şimdi kırmızı, yeşil, mavi karışık olarak ben bir takmak istiyorum. Yani gördüğünüz gibi o kadar çok çeşit aldım ki bu kablo olayı beni çok yordu ya. Takalım bakalım. Umarım işe yarar. Mesela bir tanesini öyle taktık. Bir tane şuradan yine bir bakalım. Bir yeşil takalım bir tane de. Güzel. Şuraya da bir yeşil takalım. Güzel. Tekrar kablo seçeyim. Burada mavisini takalım. Böyle mavi takayım. Güzel. Kablo setinden bahsediyordu. Büyük ihtimal bu da olmayabilir ama yine de deniyorum arkadaşlar. Ee, şuraya bir karışık set daha değil de kırmızı atalım. Kırmızı hiç atmadık herhalde. Bakın bu kabloda ne varsa bu siyah dönüyor arkadaşlar. Ben anlam veremiyorum ona. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu kabloyu da buradan takalım. Okey verdim mi? Vermedi arkadaşlar. Bu, bu kasa beni çok yordu ya. Çok yordu bizi. Bak gördüğünüz gibi bilgisayar çalışıyor. Kabloları da mavi kırmızı ama sonuç alamadık arkadaşlar. Burada tekrardan sökeceğim. Şu karışık kablodan takacağım. Bakacağım, olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok. Tekrardan kablo yapıp siparişini verip artık bir daha deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Deneme yanılma yöntemiyle buluyoruz. Ee, şurada karışık kablolardan gideyim ben yine. Böyle. Bu da olmayacak gibi çünkü. Artık burayı da bağlayalım. Şunu da fanımızı da bağlayalım. Ama bu bilgisayar için artık elimden gelen bir şey kalmadı. Şimdilik bu burada takılsın. Hatta bunu depoya bile kaldırabiliriz.
Evet arkadaşlar, dünden kalan bilgisayarlarımız vardı. Bunları hemen hemen bir toparlamaya başlayalım. Bu bilgisayarımızın ne, neyi eksikmiş? Bozuk G P U'su diyor arkadaşlar. Bozuk G P U demek bilgisayarın işlemcisi demekti. En son işlemcisini bunun sipariş etmişiz. İş yükünü de klonlamışız.
Go out, go out, go out my head.
Evet. Bunu da takalım. Hemen bunun soğutmasını, soğutma sıvısını verelim. Soğutma sıvısının ardından hemen fanını takalım.
In my heart,
Aşağıya doğru inelim. Yes.
keep
Bunun bir şeyi kalmış. Heh. Bir de evet. Fanımızı da taktık. Kablosunu da bağlayalım.
sad boy.
Eksik kasa diyor. Kasamızı tamamlamaya devam edelim. Yukarıda kasanın paneli falan vardır herhalde. Evet. Bir şeye bakmak istiyorum. İçi falan pis mi, tozlu mu? Evet. Sonradan başımıza bela oluyor. Satarken güzel fiyata satamıyoruz. Müşteri memnun kalmıyor. Güzel, yeniden çalışabilir vaziyette diyor. Bilgisayarımızı çalıştırıyorum. Araçlardan flash bellek takıyorum. Birkaç tane program yükleyeceğim. Buraya geliyorum. üç D Mark kuruyorum. Bir de virüs programı kuruyorum. Yalnız bilgisayar çok hızlı arkadaşlar. Bilgisayar bayağı hızlıymış ya. Hemen bir render'ını alsın orada. Bizde yanda anakartı bozuk olan bir bilgisayar vardı. Şurada bunu buraya takalım. Vidalarımızı takalım. Arkada müzik çalıyor bu arada. Oyunun kendi müzikleri de çok güzel arkadaşlar. Yes. Anakartımızı taktık. Hemen üstünü donatalım. İşlemcimizi takalım. Hemen işlemcinin macununu takalım. Macun da tamam arkadaşlar. Fanını takalım. Ya beni çok yoruyorsun ya kablo. Şimdi kullanılmış diyor. Bu bilgisayarda büyük bir ihtimal iki tane şey vardı. Ee, ekran kartı vardı.
You had me for weeks, was wishing you be for me to go, and you might be.
Tamam. RAM'ini takalım. Kullanılmış RAM diyor. Bunları açalım.
Was wishing you're here all the time.
Nine. Sökmeyeceğiz. Takacağız.
But
Sökmeyeceğiz. Takacağız. Bu olay beni çok yordu arkadaşlar ya. Bakalım anakartı bozuk olanın.
for the late nights, holding your hand.
Evet, buymuş arkadaşlar. Kablosunu takalım. Kablo bağlantılarını bir yapalım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz. Gayet güzel, başarılı. Bunu da taktık. Çalışmaya hazır diyor. Bilgisayarımızın bir temizliğine bakalım arkadaşlar. Biraz tozluymuş. Temizliğini yapalım. Yan panel kapağı gibi bir kapağı da yok bunun. Bunu çalıştırıyorum arkadaşlar. Bir flash takıyorum. Bir flash takıyorum buna. Evet, flash'ımız geldi. Tamamdır. Yan bilgisayardaki renderımız bitmiştir. Ee, buraya hemen bir virüs programı yükleyelim. Az önce yanlışlıkla aydınlatma programı yüklemişiz.
Ee, virüs programını başlatıyorum. Virüs programı da temiz çıktı. Aydınlatmaya bakalım. Şöyle aydınlatması kendi içinde varmış. Tümünü seç diyorum. Şuradan e, kalp atışı yapalım. Öyle biraz şöyle bir atış yapsın. Tabii rengini de mavi yapalım.
Wishing you the merriest of Merry Christmases.
Şöyle bir mor mavi olabilir.
Radio.
Güzel. Arada bir pırpır yapıyor. Arada bir pırpır yapıyor. Kalp atış. Tamam arkadaşlar, bu da. Ee, bozuk G P U'su olan bilgisayarımız tamam. Ee, bunu alıp satışa koyabiliriz. Ee, virüs taramasını yaptık, aydınlatmasını yaptık. Her şey tamam. Bilgisayarı e, standımıza koymadan önce bilgisayarı bir özelleştirelim. E, bir iki dolar daha gelirimiz olsun oradan. Bilgisayara ben kaplama yap yapacağım arkadaşlar. Şöyle kasaya uygun olacağını düşünüyorum. Hmm, pek sarmadı. Jelibonlar falan var. Amerikan bayrağı var. Şu iyidir ya. Tamam arkadaşlar. Bu güzel. Bunu beğendim ben. Gidelim bilgisayarımızı da buraya koyalım. bin dokuz yüz seksen üç dolardan kendi satış fiyatı var. Ben bunu iki bin beş yüz dolara koyuyorum arkadaşlar. Ee, buna canavar üç serisi serisi yazıyorum. Bilgisayarımızın adını da yaptık. Ee, iki bin beş yüz dolar satış fiyatı var. Ee, iki bin sekiz yüz dolar yapmak istiyorum. Oldu. Tamamdır arkadaşlar. Bu bilgisayarı da iki bin sekiz yüz dolara koyduk. Bundan sonra hemen şöyle arkadaki bilgisayarları toplamaya devam edelim. Daha sonra müşterilerin bilgisayarına geçeceğiz. Buradaki bilgisayarımız flaşı takılmış durumda bizi bekliyormuş. Bunu hemen üç D Mark'ı yükleyelim. Ondan sonra virüs taramasını yapalım. Yüklendi mi? Hadi seni bekliyoruz. Yüklendi mi? Hadi dostum. Aydınlatmayı da yükledik. Ayrıl gel oradan geriye. Çık bu tarafa geldik. Evet. Burada ne varmış? Taramayı başlatma varmış. Taramayı başlattık ve bilgisayarımız temiz. Aydınlatmamızı bir açalım. İçeride var mı ışıklı bir şey? Wow. Güzel. Tamam. Estetico Madrico. Bilgisayarda aydınlatmayla alakalı bir işlemimiz yok herhalde arkadaşlar. Belleğimizi takmıştık. E, uygulama, uygulamalarımızı yüklemiştik. Virüs taraması yapmıştık. üç D markımızda renderımızı almaya başlasın. Evet arkadaşlar, burada bir tane dalyan gibi bir kasamız vardı. E, bozuk P S U'su varmış bunun da. Bunun da bozuk P S U'sunu takalım arkadaşlar. Elimizde iki tane P S U görünüyor. İkisinden bir tanesi olacak. Onu bir teyit edelim. Tamam. altı yüz elli watt gamer olanı takacağız. Taktık arkadaşlar. Güzel. Bilgisayarımız sanki biraz pis gibi. Bilgisayarımızı ben biraz temizleyeyim. Evet.
Şöyle temizliğini yapalım. Güzel oldu, harika oldu. Eksik kablolar diyor. Kablolarımızı bağlayalım. Bu bilgisayarımızı da satış için artık hazır hale getirdik sayılır arkadaşlar. Bu bilgisayara güzel bir fiyat çıkacak diye düşünüyorum. Bakacağız. Şöyle değişik yuvaları varmış. Bu bilgisayar buralara takılıyor mu acaba? Yanlışlıkla sökmüş olabiliriz. Burada bir kapağı var bunun. Onu takmaya çalışıyorum. Burada bir yerde olmalısın. Heh, evet. Buradaymış arkadaşlar.
You put on that makeup and that eyeliner in your hair, high heels and that red dress with a slip there.
Tamam, çalışmaya hazır diyor. Hemen başlatalım, çalıştıralım. Bilgisayarımız temizdi. Bir tane flash takalım. Bir tane flash'ımızı taktık.
But sweats a ponytail and smile suit me just fine.
Orada açılı dursun. Bu bunu tamamlamış mı? Tamamlamış. dokuz bin sekiz yüz elli yedi arkadaşlar.
You'll get in the kitchen, make a meal fit for burn your hands and such a feeling, girl, and I appreciate.
Çok iyi bir e, rakam. Zaten bilgisayarın satış fiyatı düşük sadece.
But I'd equally crave a sandwich that you made.
İki tane RAM'i varmış üstünde. Aslında iki tane RAM'i de değiştirebilirmişiz. Çünkü yedi dolar değerinde güzel fiyat çıkardı ondan sonra.
You could search your whole life, never to find
Ekran anakart için iki yüz dolar yazmışız. Güzel. Her şey yolunda.
things.
üç D markımızı da yapmışız.
It's the way you
Götürelim bilgisayara bir modelleme yapalım. Bilgisayarımızı satışa koyalım arkadaşlar. Bilgisayar çok güzel ya. Ben çok beğendim bunu.
on the uphill climb, keep
Gerçekten harika duruyor. Bu bilgisayarı aslında şöyle bir maviye boyasak
when you find out all that really makes sense is a simple thing.
nasıl durur acaba? Bakalım.
It's always a simple thing. Head up in the clouds, so many nights out on the road.
Yani mavi dedik ama e, tam bir güzel.
You come to the this is me.
Bunu boyayalım.
It's always a simple thing.
Ya bilgisayarın, bilgisayar kendini göstermeye başladı arkadaşlar.
You song.
Baksanıza yani. Gayet güzel oldu ya. Oh be. Şimdiki hali daha iyi.
Really makes sense. It's the little
Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar.
things.
Tamamdır. Bilgisayarımızın başka bir şeyi kalmadı. Satış için hazırdır diye düşünüyorum.
Quiet drives,
Koyuyorum standımıza bin dört yüz seksen dolar yazmış.
always a simple thing.
Buna e, büyük kasa hayvan yazıyorum. Hayvan gibi çünkü. bin beş yüz elli beş dolardan satış fiyatı varmış. Ben bunu e, yaklaşık e, iki bin yüz elli dolara, dolara satarım diye düşünüyorum arkadaşlar. iki bin yüz elli dolara koydum. yüzde altmış bir satış şansı varmış bir gün içinde. yüzde elli işçilik yazmışız. Ara toplamı var. E, üç beş tane özellik ekleyerek iki yüz dolar fazladan kasamıza eklemişiz. Satışa koyduk arkadaşlar. Bunun da satışını yapıyoruz. Çok güzelmiş ya. Dışarıda kar yağıyor. Ambiyans falan harika arkadaşlar. Çok güzel ya. Ben sevdim. Vallahi güzel yani. Ambiyans falan çok iyi. bir, iki, üç, dört bilgisayarımızı koyduk. Bundan sonra depoya çalışıyoruz arkadaşlar. Depo bilgisayarlarımız. Şimdi bunlar e, şu kağıtlı olanlar müşterilerin bilgisayarları. Bunları toplayalım hemen. Bunları toplayıp depomuza koyalım.
Ee, yalnız canavar kasayı oraya attık. Evet, bunu da bunun da işlemini başlatalım. üç D Mark yükleyelim. Hadi üç D Mark. Tamam, virüs tarayıcımızı yükledik. Tamam, virüs tarayıcısı da yüklendi. Tarayıcımızı çalıştıralım. Virüsümüz yok. Bir de render alsın burada kendisi. Tamamdır arkadaşlar. Diğer bilgisayara geçelim. E, G P U, P S U, ekran kartı diyor. Şimdi arkadaşlar ekran kartını ilk etapta bir sökelim. Hemen yerine yenisini takalım.
To
G P U şuydu herhalde, altı yüz elli watt söktük. Evet, bir de bunun G P U'su var. İşlemcisi var arkadaşlar. İşlemciyi de sökelim. Kapağını aç. Bana işlemciyi ver. Evet, harikasın. İşlemcimizi de takalım. Kapaklarını kapatalım. Tamamdır. Tekrardan fanını takalım. Fanımızı takalım. Kablosunu bağlayalım. Kablo bağlantılarını yapıyoruz. Eksik kasa diyor. Takmadan önce içinin temizliğine bir bakmak istiyorum. Hemen bir tane flash takalım. Flash'ımızı taktık. Bilgisayarın programlarını yükleyelim. Evet, bir adet virüs programımız var. Bir adet, e, üç D Mark gelişmiş sürüm var. Evet. Bu burada render'ımızı yapsın. Bir bilgisayar daha alıp gelelim. Evet. Bunu alıyoruz. Açalım bakalım bunun ne derdi varmış. RAM olan bilgisayar diyor. Bozuk RAM'i varmış. Bilgisayar bu arada leş gibi arkadaşlar. on altı gigabayt Adata modelinden iki tane istemiş. Biz bunu dünden sipariş vermiş olmalıyız. Adata Hunter. Evet, iki tane RAM var. İkisini de buraya takalım arkadaşlar. Bir çalıştıralım. O bir çalışsın. Bir yandan bilgisayarın temizliğini yapalım. Zaten gerçekten çok kirlenmiş. Temizliğini yapalım. Tamamdır. Bilgisayara flash bellek takalım. Eksik parçalarını da tamamladık mı? Tamamdır. Bilgisayarımız zaten çalışıyor. Flash'ımızı takmıştık. Virüs programını yükleyelim. Bunun peşinde hemen üç D Mark gelişmiş sürümü yükleyelim.
Hemen bir virüs taraması başlatsın arkada. Tamamdır. üç D markımız da yüklendi. Tamamdır arkadaşlar. Bu da burada render alsın. Bu renderımız henüz çıkmamış. Bir bilgisayar daha getirebiliriz. Aldım arkadaşlar. Gidiyorum. Bilgisayarımızı tezgahta açıyorum. Bilgisayarımızın P S U ve RAM'i bozukmuş arkadaşlar. Hemen P S U'sunu söküyorum. İlk etapta. Ee, yenisini takacağız. yedi yüz elli watt olan P S U buranınmış. Bunu buraya taktık. Ee, bozuk RAM'imiz var. Bir tane sekiz gigabaytlık değişik bir markası var bunun arkadaşlar. G-Skill diye markası varmış. Tamam, her şeyini taktık. Bozuk P S U'sunu da taktık. Kablolarını bağlayalım. Kablo bağlantısını yaptıktan sonra bilgisayarın temizliğini yaparken o arada bilgisayarı açarız. Bilgisayarda bu arada açılmış olur. Eksik kasa diyor. Problem yok. Seni tamamlayacağız. Sen bir çalış. Sana bir tane flash takalım. Kasanın temizliğini de yapalım. Gerçekten temizlendi, güzel oldu. Tamam, kapağımızı kapatalım. Tamamdır arkadaşlar. Bir şeyimiz kalmadı. Flash takmıştık zaten. Hemen bir virüs programı yükleyelim. Peşine de üç D Mark yükleyelim. Virüs programı bir tarama başlatsın. Harika, güzel. Tamam, sen de burada bir mark çalışması yap. Evet, şimdi marklarımız ne oldu arkadaşlar? Marklarımıza bir bakalım. üç bilgisayarımızda mark işlemi tamamlanmış. Artık satışa hazır konuma gelmiş. Alıyorum, bilgisayarın hemen modellemesini yapalım. Bu bilgisayara ne yapılır arkadaşlar? Vallahi bence hiçbir şey yapılmaz. Bu bilgisayara çok güzel duruyor. Ee, kaplama yapsak yapabilecek yeri yok. Ha, güzel oldu. Tamam, yani çerçeveler dönmüş oldu. En azından bir kişiselleşmiş oldu. O bilgisayarımız tamamdı. Bu bilgisayarımızda bin üç yüz yetmiş dolardan satış değeri varmış. Bu bilgisayarımız da tamam arkadaşlar. Bunu da alıyorum. Şöyle modelleme tezgahına atıyorum. Bu bilgisayarda şöyle, e, iki tane çıkartma ekleyeceğim. E, bu çıkartmanın arasına da şöyle, şöyle bir şey koymak istiyorum. Güzel oldu. Şöyle bunu da böyle küçültüp şöyle kenara bir tane ekleyebilirim. Evet, şık durdu gibi arkadaşlar. Güzel oldu gibi. Sadece bir tarafına değil de buraya da mı yapsak? Yapalım. Şöyle hemen hemen ortalı bir şekilde koyuyorum. Böyle göz kararı.
Evet. O, bu sefer ortadaki amblemi büyük koyuyorum. Yanlara küçük şeyler atacağım. Tam tersi olacak diğer tarafın. Evet, güzel oldu. Yani güzel duruyor. Tamamdır arkadaşlar. Bu, bu bilgisayarı da depomuza kaldıralım. Burada bir modellenecek var. Bunu da modelleyelim. Bakalım bu bilgisayara bence yeşil bir renk gider. Şöyle biraz koyu tarzı. Şöyle biraz daha, evet, koyu olabilir. Sert boyasın. Hemen boyasın. Şey çok güzel oldu ya. Yeşil rengi güzelmiş. Şey, e, mat bir renk attı herhalde buraya. Mat renk attığı için, ama mat diyorum, parlak bir renk attı. Parlak bir renk de çok güzel duruyor ya. Ben çok sevdim. Böyle buraya da girince bilgisayarlarımız depomuzda böyle bu şekilde görünüyor. Burada da mark işlemi bitmiş. Bilgisayarın beş yüz yetmiş üç dolar satışı var. Buradan fazla uğraşmak istemiyorum. Şöyle bunu atacağım. Bunu da depomuza kaldırıyorum. Evet, bunun akabinde bir bilgisayarımız daha varmış. Bunu da hemen açalım. Bunun ne derdi varmış arkadaşlar? Bozuk G P U'su olan bilgisayar demiş. Yani işlemcisi bozuk bu arkadaşın. Bunu buradan sökelim, çıkartalım. Bellek bölümüne değil de G P U'ya gelince üç bin altı yüz X olarak bozuk olan elimizde var. Tamam, siparişini verelim. Yarın takarız. Kein problem. Problem yok arkadaşlar. G P U'ya gelip buradan üç bin sekiz yüz, üç bin altı yüz X gelince takarız. beş üç bin altı yüz X. Evet, A M D Ryzen beş üç bin altı yüz X tamamdır. Tamam arkadaşlar, bu bilgisayarımızın işi yarına kaldı. Şimdi müşterilerimizin bilgisayarlarını toplamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Teşhis et ve onar demiş. Teşhis etmek için tezgahımızı alıyoruz. Bilgisayarımızı bir çalıştıralım. Bakalım ne derdi varmış. Böyle yan panelini açıyorum. Böyle termal kamerayla bir bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, burada iki tane ekran kartı, yani bir tanesi bozulmuş tamamen. İkincisi de bozulmaya yakın. İkisini de değiştirebiliriz aslında. Bir bakalım müşterimiz bize ne demiş? Bizden aslında ne istiyor tam olarak? Onu ilk etapta bir öğrenelim arkadaşlar. Sorunu teşhis et ve onar diyor. Isı sorunu çözdüğün için teşekkürler. Ne yaptıysan işe yaradı. Ama yine olmaya, yine olmaya başladı. Bu sefer ekranın her yerinde garip, e, grafiksel hatalar alıyorum. Tek olumlu yanı bana yapabileceğim cupcake desenleri hakkında fikirler vermesi. Ama bunun durması gerekiyor. Geçen sefer ne yaptıysan onu tekrar yapabilirsin. Bunu acilen düzeltmen gerekiyor. Teslim etmen gereken büyük bir siparişim var demiş. Yani biz de bu bilgisayarı çözdü arkadaşlar. Bu bilgisayarın, e, Bir hava akışı olayı var ama devam etmek için yan paneli değiştirin diyor. Anlamsız duygulardayım. Tamam. İki tane ekran kartı var. Ee, ikisini de alıyorum arkadaşlar. Tamam, ekran kartını sipariş verelim sadece. Bilgisayarın kendi üstündeki ekran kartını bir takalım. Şu modelden sipariş vereceğiz. Hemen bu modelden sipariş geçelim arkadaşlar. Geldik, ekran kartlarına geliyoruz. dokuz yüz seksen yazıyorum direkt. Parça bu arkadaşlar. Bunu alıyorum. İşin üstüne teşhis et ve onarım üstüne yazdırıyorum arkadaşlar. Bu bilgisayarımızın işi yarına çözülecek. Sorunu teşhis et ve onar demişti. Sorunu teşhis ettik. Bilgisayarı çalıştırdık. Evet arkadaşlar, bu bilgisayarımızın işi yarında. Müşterimiz yarını beklesin. Burada ne varmış? üç bin gigabayt depolamaya yükselt diyor. Bilgisayarı bir tezgahımıza alalım. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Depolama alanına bir bakalım. bir terabayt üstünde var. iki terabayt daha ekleyeceğiz. Toplam üç bin gigabayt yapacak. Hemen iki terabaytlık hard disk siparişini internetten verelim arkadaşlar. bir gigabayt üstünde vardı. iki gigabayt daha ekliyoruz. Burada üç bin gigabayt depolama alanı işine onu yolladık arkadaşlar. Tamamdır. Ee, burada direkt üç terabayt olan da var ama yükselt dediği için ekstra koymam gerektiğini düşünüyor ve siparişimi ona göre veriyorum. Teşhis et ve onar diyor. Teşhis et ve onar yükümüz tamamdır arkadaşlar. Ee, bu bilgisayarımızın da siparişini verdik. Yarını bekliyor. Özelleştirme varmış. Kasaya tema uygula diyor. Kasaya tema uygulayalım arkadaşlar. Ee, Leopar teması istemiş bizden. Buradan Leopar temasını bulacağız arkadaşlar. Evet. Leopar temasını buraya uyguladık. Bilgisayarımızın bir işi kalmadı. Çalıştırmaya da gerek yok. Ee, bilgisayarımızın ama bir bakmam gerekiyor arkadaşlar. Bir bakalım. Ee, müşteri bizden leopar deseni istemiş ama bas, başka bir şey istemiş mi?
Bu bilgisayarın gerçekten harika olduğunu söylemiştim çünkü ablam benim için topladı ama istediğim her şeyi yapmaya zamanı olmadı çünkü kasaya leopar deseni istemiştim ve zor olduğu için yapmadı sanırım. O yüzden uzmanlara sorsam iyi olur diye düşündüm, yani sana. Benim için bunu yapabilir misin? Teşekkürler, görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum demiş.
Başka bir şey istememiş. Ee, tahsil, tahsilatını yapıyoruz arkadaşlar. beş yıldızımızı aldık. Teşekkür ederiz müşterimize. Ee, kırmızı, mavi, yeşil kablolar vardı. Onlar kalıyor. üç gigabayt depolama alanı kalıyor. Ee, teşhis et ve onar demişti. Teşhis etme işini de bitirdik.
Yazılım kurulumu ile ilgili yardıma ihtiyacım var benim için. L out yükleyebilir misin? Tarihinden önce ihtiyacım var. Belki kasayı mor boyayabilir misin demiş.
Yani bize ekstradan bir mora boyamamızı istemiş arkadaşlar. Yazılım olan bilgisayar bu. Buradan hemen kasayı ilk etapta bir mora boyayayım. Ee, mor rengine boyayalım kasayı. Ondan sonra diğer işlerimize devam edelim. Tamamdır. Bu bilgisayarımızın da boyama işlemi bitti arkadaşlar. Gel out'umuzu da kuralım. Bir flash bellek takalım. Çalıştıralım bilgisayarımızı. Başka işimiz var mı bu arada arkadaşlar? Başka işimiz yok herhalde. Her şey tamam. Bilgisayarlarımızı standlarımıza koyduk. Dükkanımız tam takır. Evet. Buradan e, Callout programını yüklüyorum. Tamamdır. Başka bir isteğin var mı dostum? Yok. Bilgisayar çalışıyor. Her şey normal. Mora da boyadık. Bütün isteklerini yaptık. Şimdi teslimat alanına götürelim. Siparişimizi buradan teslim edelim. Tahsilatımızı yaptık. Yeni yazılım sorunsuz çalışıyor. Teşekkürler ve onu kullanmak şimdi büyük bir zevk demiş müşterimiz. beş yıldız vermiş. Müşterimize teşekkür ediyoruz. Ee, dünden satış yaptığımız bir tane bilgisayarımız varmış. iki bin yüz kırk dokuz dolara satmışız. bin iki yüz yirmi dolar kar getirmiş. Ee, tahsil ediyoruz. Paramızı alıyoruz. Yeni bilgisayarlar alıyorum buradan arkadaşlar. Fazla almayacağım. iki tane alacağım. iki tane alacağım dedim. Yine dayanamadım. üç tane aldım arkadaşlar. Gigabyte Aorus hemen sekiz gigabaytlık bir RAM istiyor. Bunu buradan alalım. Buradaki işimizi atalım. Olan evet. Buradaki işi attım. Adata sekiz gigabayt Hunter modelden. Yanlış işin olduğu yer. Evet. Tamamdır. Onu da verdik. Ee, Zotac G dört diyor. bin altı yüz bin altı yüz altmış modeliymiş. Ee, şurada ekran kartı. Bu ekran kartını da iş modeline atayalım. on altı gigabaytlık RAM arkadaşlar. Buradan hemen mağazaya gidip bunu da buradan iş modeline atıyorum. Tamamdır. Siparişimizi de sepetimizi verelim. Şimdi kablo mevzusu vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yarına yeni gelecek işler var mı onlara bakalım. Thanks for Mind oyununu oynatabilir derecesine getir demiş. Tamam arkadaşlar. Kasaya çıkartmaları ekle, uygula şekiller demiş. Tamam, bunu da alıyorum. İki tane iş gelmiş. Tamamdır arkadaşlar. Elimizde beş tane müşteri işi var. İşlemimiz tamam. Yatıp kalkıp yarınki güne geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük işimiz bitti. Kapımıza gidiyoruz. Işığımızı kapatalım. Kapımızı açalım. Yarın gelecek işlerimiz var. Burada bir sürü.
Siparişlerimiz var. İki gün sonra fatura ödememiz var. Evet, günü bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin takibiniz ve beğenileriniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar.
The wrong time.